Efendim selamun aleyküm. Bugün on altı Mayıs iki bin yirmi beş günlerden Cuma. Cumamız, cumanız mübarek olsun. Allah bu cuma gününde bizleri dünya ve ahiret saadetine kavuştursun. Amin diyoruz ama şimdi bir C H P'li bir tanıdığım var. Yaşlı başlı bir adam. Eski bu Önder Sav vardı ya, Önder Sav kafasında olan C H P'lilerden bunlar. Bana dedi ki selamun aleyküm diyorsun dedi. Dini istismar ediyorsun dedi. Evet böyle dedi programı açarken. Ve bunu git Arabistan'da kullan dedi. Selam e, burada dedi kullanılmaz, işte laikliğe aykırı efendim. Ve hepsinden önemlisi bunu Türkiye'de yapan yok. Bu niye dedi selamla başlıyorsun? Ne, nasıl yapalım dedim. Bunu nasıl öngörürsün? Merhaba, iyi günler. Yani sen dedi biraz dedi muhafazakarsan hayırlı günler diyebilirsin. Bunların hepsi bir hitap. Selamların en güzeli. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Size, sizin rahmete ihtiyacınız yok mu? İşinizde, gücünüzde, evinizde bereket efendim lazım değil mi? Huzur lazım değil mi? Ya işte biz bu selam yüzünden böyle bir sıkıntıya girdik. E, C H P'li bir e, büyüğümüz tarafından. İşte bu kafa, bu kafa, bu kafa işte Özgür Özel, Sayın Kılıçdaroğlu ve e, Düzce'nin e, milletvekili Talih Özcan. E, o da selam veriyor. Selamun aleyküm diyor o da. Ha oturan hazırına selam vermişsiniz. Ha izleyen hazırına selam vermişsiniz. Sıkıntı ne burada? Dert, dert şu. Dert şu. Bilemiyoruz tabii de. Bu memlekette Müslüman gibi görünen Hristiyanlar var. Tabii var. Kirfos diyoruz biz bunlara. Bunlardan mı bilmiyorum ama dert şu. Bir insan inancından dolayı, inan hangi dine mensup olursa olsun, hangi inancından e, inanca mensup olursa olsun yargılanmamalı. Evet. Dersin ki benim inancım böyle, senin dinin bana, benim dinim bana, sana e, bu, bu konuda e, ayet de var. Senin dinin sana, benim dinim bana diyebiliriz ama sen Müslüman mahallesinde salyangoz satan bir zihniyet bitmemiş. İşte C H P niye iktidar olamıyor? Talih Özcan gibi bir gönül insanı var. Herkese selamun aleyküm diyor. Onun partilisi niye selamla başlıyorsun diye bizi eleştiriyor. Vay işte. Üstüne ne kadar elzem de işte üstüne elzem olmayan bir konu daha. Tanju Özcan, Bolu Belediye Başkanı.
Şimdi çıkmış geçen gün, efendim birkaç gün önce efendim Düzce Belediyesi ile ilgili işte bizim iki yüz bin milyon bizden geliri az, bizim beş yüz küsür milyon borcumuz var. Bunların bir milyar küsür milyar borcu var. Piyasaya sekiz yüz milyon ödenmesi lazımmış. Ya sana ne be adam? Sen mi ödeyeceksin parayı? Düzce Belediyesi'nin borcunu, harcını sen mi ödeyeceksin? Muhasebe müdürü müsün? Sana ne? Yani sana ne değil mi? İşte bunlar çok yanlış şeyler. Ve bırak tamam, şimdi bu bir e, e, TANJU Özcan C H P'li bir e, belediye olarak bir siyaset yapmış. Veya bir ölçü koymuş. Demiş ki biz daha başarılıyız, Düzce Belediyesi başarısız demiş. Biz az borçluyuz, onlar bizden çok borçlu demiş. Muhasebeciliğini yapmış. E senin ödeyeceğin bir para var mı? Yok. Düzce'den oy mu alacaksın? Yok. Düzce'ye oy mu vereceksin? Yok. Sana ne? Sana ne? Ve bunu, bunu şimdi Faruk Özlü'nün etrafında maddi, manevi, içtimai faydalanan adamlar var. Maaş alan gazeteciler var. Tabii fatura kesen gazeteciler var. Müdürler var. O var, bu var, şu var. Herkes bu işten, e, makamın kudretinden, iktidarın muktedirliğinden faydalanıyor. Ben bekledim birkaç gün. Bakalım kim ne diyecek diye. Burada birçok insan şahittir. Ee, biz hiçbir şey beklentimiz yok Faruk Özlü'den. Hiçbir şey de istemedik. Ve istemiyoruz da. Memleketimize hizmet etsin. Toplumumuza hizmet etsin. Alavere, dalavere işimiz de yok. Kanun, nizam dahilinde bir takım isteklerimiz olur. Ha olursa da olur, olmazsa da husumet beslemek gibi menfaatimizin uşağı değiliz. Menfaatimizin mahkumu da değiliz. Menfaatimizin esiri de değiliz. Ancak bu işten şirket yönetim kurulu üyeleri var. Siyasetçiler var. Evet, siyasetçiler var. Maaşlı elemanlar var. bin sekiz yüze yakın belediyede çalışan personel var. Şimdi sizin başkanınıza, Düzce'nin belediye başkanına benim kanıma dokundu, ben tepkimi ortaya koyuyorum arkadaş. Kimin ne dediği de umurumda değil. Düzce Belediyesi'nin borcuyla, harcıyla, sevabıyla, günahıyla bunun karşılığında Faruk Özlü vardır. Ha, AK Parti dediğiniz zaman AK Parti'nin oyları gitti yeniden Refah'a. O Faruk Özlü'nün bugün Düzce'de aldığı oy şahsi oyudur. Yüzde doksan. Yüzde on belki partinin ne kadar etkisi olduğunu onu bilmiyoruz. Ancak bu şirketlerde, bu siyasette, bu imkanlardan faydalananların bu sese bir, bir tepki vermeleri lazımdı. Ya yediğiniz ekmekten, oturduğunuz koltuktan, aldığınız fırsattan utanın ya.
Ha ben hiçbir ekmek diyemiyorum ha. Öyle e, maaşlı e, bir veya fırsatlı, imkanlı fırsat. Bunu da e, her yerde çok net de söylüyorum. Ancak Düzce kamuoyu bu talihsiz bir ifade olan Tanju Özcan'ın Düzce Belediyesi'ni ağzına dolayıp da Düzce'de seçmenler varmış, Düzce'den dostları varmış. Ya buradan Talih Öz, Tanju Özcan'a Düzce Belediyesi ile ilgili bilgi taşıyıp da oradan konuşturmaktan ne elde edeceksiniz ya? Yüreğiniz yetiyorsa, kendinize inanıyorsanız, siyasetçiyseniz bu memlekette böyle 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 eksik var deyin. Bir basın toplantısı düzenleyin veya gelin bize. Çünkü bizim bir ünsiyet, ünsiyet bağımız yok. Yok. Faruk Özlü'nün karşısında da değiliz, yanında da değiliz. Arkasında da değiliz. Ama yapmış olduğu hayırlı hizmetler, memlekete faydalı olan şeyleri dillendirmede ama karşı gelen konularda da dimdik durmak gibi bir e, duruşumuz var. Bunu herkes biliyor. Ancak Düzce'nin, Düzce'de yaşayıp da, Düzce'de siyaset yapıp da, Düzce'de e, olan hadiseleri Bolu Belediye Başkanı'nın artık hangi kafayla ne yiyip içtiyse söylediyse ya sana ne ya, ben, ben buna tahammül edemiyorum. Sen kimsin? Muhasebe müdürü müsün? Tanju Özcan. Sen nesin ki buranın e, borcu var, alacağı var. Sana ne? Burada siyaset yapan adam yok mu? Bu bir, Faruk Özlü'ye en büyük saygısızlık. İki, Düzce'ye en büyük saygısızlık. Üç, bunu buna taşıyıp da paylaşan, buna destek veren kim varsa Düzce'de en büyük saygısızlığa çanak tutan saygısızlardır. Ben buna fazla bir şey demiyorum. Sana ne? Pazartesi günü çok önemli bir konu var. Bir, büyük bir aile var. Büyük bir aile var. Büyük bir ailenin bir miras e, veya bir mahkeme konusu var. Onu konuşacağız. Saat sekizde bu akşam Allah nasip ederse e, yeniden Refah'tan istifa eden belediye meclis üyesi var. Mehmet Ali Çelik efendim. Onunla beraber kitabın ortasından bir oturacağız. Kitabın ortasını açacağız, bir program yapacağız. Bu programımız e, Düzce'deki Öncü T V, Öncü Radyo, Radyo Öğüt ve Radyo Özgür'den ne olacak? Canlı yayınlanacak. İnşallah bu saatte sizi radyolarınızda, televizyonlarınızda, sosyal medyanızda bekliyoruz. Kimseye randevu vermeyin. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.